Geceleri kalkar dolaşırdı. Önceleri deli zannettim. Değilmiş. Sonra baktım gene dolaşıyor. Uykusu kaçıyor dedim. Ama geçen gün...
Bak şimdi bak şuraya bakın bak şimdi bak. Bak ıspanak. Ondan sonra pırasa. Gene ıspanak. Havuç bakla. Artık bunları yemek istemiyorum. Ot yemek istemiyorum. Kilo yapıyormuş, yok yağ yapıyormuş, yok bilmem neymiş. Ben de herkes gibi makarna, pilav, tereyağı ve et yemek istiyorum. Bunları yemek istiyorum ve bu evden gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Ot yemek istemiyorum diyerek karanlık sokakta kayboldu. Muharrem, evine dön.
Hop hemşeri! Gecenin bu saatinde gecelikle filan ne ayak böyle ha?
Ot yemekten bıktım bıktım kaçıyorum. Et yemeye gidiyorum. Dolap ağzına kadar dolu. Karım bana ıspanak yediriyor, pırasa yediriyor. Et yemek istiyorum, börek yemek istiyorum. Haksız mıyım Allah aşkına?
Ne diyorsun la hırbo? Buzdolabı tıka basa doluymuş. Ot mot yiyecek bir şey var ya.
Ha ula, biz burada çöp bile bulamıyoruz. Çeşit.
Sen misin ot yemeyen? Pis herifler o gece Muharrem'i kirletmişler. Muharrem bir süre eve gelemedi. Altı ay sonra bir gün çıka geldi.
Ay merhaba şekerim, beni hatırladın mı?
Aa, bu da kim ayol?
Muharrem ayol, tanımadın mı beni?
Muharrem!
Ha?
Sana börek yaptım ya anam.
Yok yemeyeyim şekerim, kilomu muhafaza etmek mecburiyetindeyim. Ben bir daha eve dönmeyeceğim, onu haber vermeye geldim. Bay bay, geliyorum.
Muharrem o günden sonra eve dönmedi.